Bir iki günüm var daha sanki. Ya da bana öyle geliyor.
Yok.
Açılır mı?
Çoktan açıldım bile bence.
Uçurtma gibi olmayalım, sonra ipi bırakıp uçmayalım.
Yok, <laughs> hayır, ben tutarım seni.
Tuttu tamam.
Ben tutarım.
Tek başıma kaldım. Vallahi yollamıyor. Boş boş izliyorsun ya.
Hadi robot.
Allah rızası için.
Sen yeni geldin ya aşkım. Herhalde o yüzden izin vermeyebilir.
Yollamıyor, tamam.
Nereden giderim? Bak bilmiyorum yolu.
Gel.
Bir rujumu sürsem.
Merdiven var. Gel gel buradan artık.
Hmm. Tamam.
Ha, buradan çık, oradan seni şey yaparlar.
Tamam. Şimdi gittiğimde kesin Görkem'le İlayda yan yana. Ben de başka bir yere otururum.
Ben gideyim mi? Bana kafa sallıyorsun. Gidiyorum ben. Gidiyorum, kafa salladın bana. Bak kafa sallıyor bana. Gidiyorum.
Tat.
Bizim son konuşmamızda bana işte, işte senin gibi birini tanıdım.
Sen nasıl ağlamışsın?
Yani kötü oldum çünkü orada gerçekten çok kötü şeyler söyledik birbirimize. Ben üzülürüm böyle şeyler. Biriyle böyle hani bir şeyler paylaştım bir insanla böyle bitmesini istemem. Çünkü kötü bir şey. Kaç yaşında insanız yani, anladın mı?
Tabii canım, aynen, aynen, aynen öyle.
Bir şeyler paylaştık ki ben ona güveniyordum gerçekten. Burada kendimi yalnız hissettim o da gidince. Hani iyi ya da kötü sonuçta o ayrı yani sonuçta baştan beri ne bileyim güveniyordum falan.
Yalnız hissetme, biz buradayız biliyorsun.
Ondan sonra evet üzüldüm.
Güvenin boşa çıktı değil mi?
Hayal kırıklığına uğradım ondan dolayı.
Çıktı, bence de çıktı bu arada.
Hani ikimizin de belki hataları oldu. Orada güzel bir konuşma yapmışız. İşte helallik almışız işte oraya, oraya geldim işte senin gibi bir insan tanıdım. Böyle güzel güzel şeyler konuştuk bu arada. İşte bana daha iyi gelecek, psikolojim bozuk. Şöyle böyle konuştuk.
Sonra niye sallıyorsun?
Çok güzel konuştuk. Orada yani ben o kadar duygulanıyorum, şey yapıyorum. Ağladım, patladım yani bu kötü. Genel ben patladım hani bir tek şey ölüyorum, bitiyorum diye değil zaten az çok biliyorsun. Ondan sonra bana niye sen sallıyorsun yani, anladın mı?
Garip ya. Hadi bir de sen şey yapmışsın bir şeyler, anladın mı?
Ne alaka?
Ben onun yerinde olsaydım şahsen Rümeysa vallahi hakkını helal et. Kusura bakma. Kendimi yanlış lanse ettirdim sana ama yanlış da değil yani.
Bana iftira atıyor bir de yani. Ben neler duydum saçma sapan.
Ne iftirası?
Görkem'in fanlarına yalaklık yapıyor yemin ederim.
Allah Allah.
Evet.
Çok enteresan.
İşte ben neler duydum diyor siz millete yani. Ne duydum pardon <laughs> gel bana söyle.
Yani en başta sana sormak lazım.
Ne duydun bana ortaya laf atıyor yani, anladın mı?
Ya abi isteyen istediğini yazıyor zaten.
Kabul edilmedi diye kusura bakma, kabul etseydim gayet de devam ederdi yani.
Ben kabul etseydim bu arada sana karşı fikirlerim çok değişirdi.
Bilmiyor musun?
Açık konuşmak gerekirse.
Neden? Yok etmezdim zaten.
Yok etmezdin zaten.
Ben netliği seviyorum.
Ben de etmeyeceğini düşünerekten zaten fikirlerim sana karşı çok değişirdi.
Netliği seviyorum. Onu yapsaydım evde kalmak için yapmış gibi gerek yok. Benim öyle bir...
Evde kalmış gibi değil, evde kalmış kalmak için yapardın yani direkt. Otomatikman böyle gözükürdü. Çünkü hani hiçbir şekilde seninle muhabbet etmemiş, muhatap olmamış bir ayda.
Evet.
Aa, Murat nerede?
Ondan sonra bura, ondan sonra buraya gelince gittiler.
Onlar şeyde.
Ondan sonra
Gitti mi? Kızlar evine mi?
Ha, kızlar evinde.
Çıktı de getirdim ben.
nasıl kanka o nedir o?
Ben de istiyorum.
Güzel çikolata.
Niye?
Buraya tekrardan duygularım benim depreşti. Tekrardan olmak istiyorum. Rümeysa da istemedi ya. Bir şekilde hazımsızlık durumu olduğunu düşünüyorum ben.
yaşıyor
Aynen.
Bu kız seni o saatten sonra nasıl kabul edebilirdi ki zaten? Bir ay hiç aramamışsın, sormamışsın.
Aynen
Şimdi ne yapacaksın Rümeysa?
Buraya geldi, aa duygularım depreşti.
Şu an bir şey yapmayacağım. <laughs> Benim şey planlarmış.
Bir şey Fark ettin değil mi Murat'ın Rümeysa'ya
Hiçbir şey düşünmedim.
Ben evet.
yöneleceğini?
Biz belki onun için yapmışız ha.
Ben ona haberi, haberin olsun dedim.
Ya aşkım. Onun için gelmedik tabii ki de ama evet Murat'ın sinyalini aldım ben.
Evet, evet.
Ekran ver, sen de almışsındır. Ekran verildi çünkü.
Almak istemiyorum.
Bak şu hareketi Rümeysa, şu hareketi
<laughs> Almamış gibi yapayım ben.
Diyorum ki Murat'ı Murat'ı nasıl buluyorsun?
görmedim.
Murat'ı beğeniyor musun? <laughs>
Ha, beğenmiyor musun?
Hayır, diyor ki hiç o gözle bakamadım ki
Ama bak bir şey
Ya o
ben
söyleyeyim mi?
gözle bakmadım.
kimseye diyor.
Ben açık, şimdi bu yanlış anlaşılmak da istemiyorum.
Tamam.
Herkesin kendine göre bir yakışıklılığı şeyi, kızların güzelliği var bak. Bunda okeyiz. Kötü anlamda söylemiyorum, evet.
Allah yarattı diye.
Ama şimdi ben baştan beri Ozan'layım ya, gerçekten kimseyle o gözle bakmadım.
Neymiş ya?
Yani herkes zaten...
Ya bir de onların da ilişkileri oldu falan neticede.
Heh, zaten ben bu eve girdim direkt işte Ozan'la biz orada baş başa oturduk.
Kimseye bakamadı.
Kimseyi ben yani tanımıyorum da aslında şey olarak. İşte bu ilişkilerde verdiği tepkilerden biliyorum.
Hı hı.
Birebir oturup da böyle bir sohbet etmişliğim çoğu insanla yok.
Aha geldi benim kumam, koş.
La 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 la. La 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 la.
Bir pika pika de bakayım.
Duydu bu ara.
Pika pika pika.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Çok durağan bir ilişkin vardı ya senin.
Ya yerim ya.
Hani bir düzlükte giden bir ilişkin vardı ya.
Manyak ettiniz çocuğu ya.
Hayır ya, ne maymunu, gel.
Şimdi bu eğlence olarak çok
Gel kankim gel.
Kanki Toşko.
yüksek bir...
Ne
Ha,
Kankim hiç Sen ne
haber
karakter açısından bir şey
haber?
bebişim? İyi ben de.
diyemiyorum.
İyiyim vallahi. Seni gördüm daha iyi oldum.
Ya.
Ya.
Ne yapıyorsun?
Oturuyor, sen ne yapıyorsun?
Vallahi beni oraya gönderdiler. Ben de neden gönderdiklerini anlamadım. Sonra buraya gönderdiler.
Sen izin istedin ya kanka, ondan dolayı gönderdim.
Evet.